Seni çok havalı bir yere götüreceğim lan.
Nereye lan?
Sıkı giyin lan. Kütahya soğuğu gibi aynı.
<laughs> Tamam lan, ben hazırım.
Sen gideli derdimle yapyalnız yaşıyorum. Neredesin, kimlesin diye kıskanıyorum. Kara, kara, kara gözler ona buna bakıyor mu? O incecik beli şimdi başka biri sarıyor mu? Pırıl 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 saçlar yine dalgalanıyor mu? Yumuk yumuk güzel eller başka bir el tanıyor mu? Kıskanıyorum, kıskanıyorum. Derdime dalıp ben yanıyorum. Kara, kara, kara gözler ona buna bakıyor.